Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrenin ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır, hakka tapan, milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner, aşarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var.
Ulusum korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdunu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasız yakın.
Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerler toprak yere geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı.
Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda.
Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
O ezanlar ki şehadettir dinin temeli, ebedi yurdun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secdeder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanır kanlı yaşım.
Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa der belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış, bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan, milletimin istiklal.